Bu videoda ölçülendirme ile ilgili bazı ipuçlarına e, ulaşacaksınız. Rectangle komutumla, klasik rectangle komutumla orijinden başlayarak şöyle bir dörtgen çiziyorum. Smart Dimension komutu bildiğiniz gibi bütün ölçüleri verdiğim komut. Bu aşamada bu bölgeye gelip iki yüz elli milimetre ölçüsünü verdim. Buraya da gelip dört yüz milimetre ölçüsünü verdim. Circle komutuyla circle çiziyorum. Tasarımınızda önemsediğiniz şey neyse ona ölçü vermeniz gerekir. Kafanızda neyi oluşturduysanız o şekilde programa tanıtmanız gerekir elemanlarınızı. Örneğin bu daireyi tam ortaya yerleştirmek istiyorsam kesinlikle yapmamam gereken şey şudur. Daireyi seçtim, kenarımı seçtim. yüz yirmi beş bölü iki. Dairemi seçtim. Ardından şu kenarımı seçip dört yüz bölü iki diyorum. iki yüz elli bölü iki yüz elli bölü iki diyelim. Şu aşamada dikkat ederseniz eğer elemanım, yani bu dairem tam ortada gözüküyor. Ama ileride bir gün revizyon yaparsam ki tasarımcı olarak daima bu, e, bunu göz ardı etmemeniz gerekir. Örneğin şu dört yüzü değiştirirsem dairemin ortada kalmadığını görüyorum. Ortalamak için yapmam gereken şey kesinlikle bu ölçüleri vermek değil. Köşegenlerden bir centerline çiziyorum. Dairemi seç, merkezini seçip kontrolle centerline'imi seçip mutlaka mutlaka midpoint ilişkisi veriyorum. Sketch ilişkileri büyük önem kazanıyor bu aşamada. Gördüğünüz gibi koşullarımı istediğim gibi değiştiriyorum. Dairem yine başta belirlediğim gibi merkezde kalabiliyor.